Çık ortaya, neredesin? Ragini! Ragini gel buraya! Ragini gel buraya! Ne oldu Ragini? Beni görünce korktun mu? Oo, buraya gelmemi beklemiyor muydun? Kapıdan giremeyeceğimi mi sanıyordun? Yaka paça kovulduğum eve gelemeyeceğimi mi sanıyordun sen? Unutma Ragini. Senin büyük sırrını hala saklıyorum ben. Eğer herkese bunu söylersem, benim yerimde sen olursun.
Neden geldin buraya?
Swara'yla yanıma gelecektiniz. Ama burada kimseyi göremiyorum ben. Ne zaman eve dönmemi sağlayacaksın? Beni buraya getirecektin. Bir dakika. Yoksa beni kandırmayı mı düşünüyorsun sen? Anlaşmamızı unutma. Sen benim bu eve dönmemi sağlayacaksın. Ben de hamilelik sırrını kimseye söylemeyeceğim.
Oh yenge. İnsanların hayatlarında sorun çıkarmaya alışkanlık edinmişsin.
Lakş'a gelmişsin.
Sakin ol Ragini. Buradayım. Herkes nerede?
Herkes dışarıda Lakş'a.
Ragini'ye ne diyordun? Eve geri dönmek mi istiyorsun? Gerçekten mi? Yaptıklarından sonra eve dönebileceğini mi sanıyorsun? Ragini'ye şantaj yaparak hiçbir şey elde edemezsin. Hatta derdin daha da büyür. Yenge, şu şantajları ve numaraları kes artık.
Etkilendim Lakşya. Karının tarafını tutuyorsun.
O zaman sen de bu yalanın içindesin.
Evet ve bunu birinin hayatını kurtarmak için yapıyoruz.
Oo, fena değil.
İnsanları mutlu etmek için yapıyoruz. Bu sana göre numaraysa biz hayat boyu bu numarayı sürdürebiliriz. En azından senin gibi insanların hayatlarını berbat etmiyoruz. Adarş abimle evliliğini yürütemedin sen. Seni bu evden yaka paça kovan kişi Adarş abiydi. Hala devam ediyoruz.
Bak Lakshya.
Yenge. Lakshya bıraksa. Yengemle ben konuşurum. Yenge, Swara burada değil. Patna'ya gitti. Patna'dan geri döndüğü zaman onunla yanına geleceğiz. Bu konuda sana söz veriyorum.
Öyle değil mi?
Lakshya, geldiler. Yenge, benimle gel hemen. Çabuk.
Hayır. Neden saklanayım? Hiçbir söylediğini kabul etmiyorum. Bugün herkese gerçeği söyleyeceğim.
Yenge, anlattığın zaman seni dinleyeceklerini mi sanıyorsun? Senden nefret ediyorlar. Kimse senin söylediklerine inanmaz. Seni burada görünce kızacaklar ve yine evden kovacaklar. Adarş abiyle evliliğin de daha kötü olacak. Bu yüzden kes sesini ve saklan.
Ama sadece senin ne kadar zayıf olduğunu söyledim ben. Nesi yanlış ki bunun? Hayır, buna alınıp bana neler dedi yani.
Tamam. Sen de zayıfsın Sujata.
Başını eğ.
Bu insanların neden yemek yedikten sonra hemen kaçtıklarını hiç anlamıyorum ben abla. Nedense hiç yanımızda durmuyorlar. Hem de hiç.
Aa,
Lakşa?
Evet yenge.
Aa! Aa, neden geldin sen?
evet Lakshya, neden geldin sen?
Kısa bir toplantım vardı. Bitince de eve döndüm işte.
Abla, sen yorulmuş olmalısın. Sen oturup dinlen şurada. Ben sana su getireyim.
Evet, cidden çok yoruldum.
Otur sen şöyle.
Ay.
Hey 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 hey! Yine mi koşuyorsun kızım? Sana kaç kere yavaş yürümeni söyledim ben. İçinde can taşıdığını sürekli unutuyorsun. Kaç kere söyledim. Biliyor musun? Sanskar benim karnımdayken çok yavaş yürürdüm ben. Yüzüm de çok parlıyordu zaten o zaman. Eğer senin de yüzün öyle parlasın istiyorsan, o zaman benim dediklerimi iyice dinlemelisin. Dediğimi anladın mı? Ne oldu? Yüzün neden bu kadar terlemiş senin? İyi misin Ragini?
Evet yenge, biraz sıcak oldu da ondan.
Bana hiç sıcak gelmedi ama zamane çocukları klimasız da yapamıyorlar. Neyse ben doktoru ararım. Sen de... Ne oluyor sana böyle?